Doğal afetler, büyük kazalar, şanslı anlar. Dünyanın çeşitli yerlerinden araç kameralarına yakalanmış inanılmaz görüntüleri sizler için derledik. O halde videomuza başlayalım. Vietnam'da bir sürücü şehir içinde ilerlerken havada uçuşan parçalar ve panik halinde insanlar görünce yavaşlıyor. Gelenin büyük bir hortum olduğunu anlayınca geri geri kaçmaya başlıyor. Uçuşan çatılar ve malzemeler arasında scooter sürücüsünün zarar görmeden çıkması büyük şans. Bu görüntüler ise bir polis arabasından. Amerika Centerville'de görevli polis memurları trafikte farları yanmadığı için bir aracı kenara çekip evraklarını istiyor. Aracın başındaki polis memuru sol tarafından gelen sesleri anlamlandırmaya çalışırken koca bir ağaç aracın üzerine devriliyor. Polis memuru hızlı davranarak bu kazayı sadece kol yaralanmasıyla atlatıyor.
Centerville one twenty-eight. I need officers to respond.
Tayvan'da bir viyadükte seyir halindeki aracın kaydettiği bu görüntüde, Taipei Havalimanı'ndan kalkış yapan Transasya Havayolları'na ait yolcu uçağı kısa süre sonra düşüyor. Uçak yan yatarak irtifa kaybediyor ve sol kanadı önce önde giden minibüse daha sonra viyadüğe çarparak parçalanıyor. Keelung Nehri'ne düşen uçakta maalesef kırk üç kişi hayatını kaybetmiş, on beş kişi yaralı olarak kurtarılmıştır.
从前被逼他逼死毒死。
Материального склада и до Ильича здесь вообще не было. Вот кроме вот это, село, село Отрожка оно называлось.
Rusya'da şehir içinde ilerleyen bir beton mikseri asfaltın çökmesiyle yere gömülüyor.
Вот,
Çukurun mikseri tamamen yutmamış olması veya başka kazalara sebep olmaması daha büyük bir kazayı önlüyor. Bu görüntü ise Rusya'daki görüntünün tam tersi. Kırmızı ışıkta geçmeye çalışan sürücüye karşı doğa, adeta yanlış yaptığını hatırlatıyor ve zeminde patlayan su borusu asfaltı kırarak koca bir tümsek meydana getiriyor.
Şimdiki görüntümüz ise Kanada'dan. doksan bin nüfuslu Fort McMurray kentinde çıkan orman yangını sonucu yetkililer kentin tahliye edilmesini istiyor. Tahliye sırasında rüzgarın ani yön değişikliği sürücülerin alevlerin arasında kalmasına neden oluyor. Zehirli karbon monooksit gazının her yeri kapladığı bu anlarda sürücüler yollarına devam ederek kurtulmayı başardılar. Tayvan'da fırtınalı bir gün. Dağ yamacından gidilen yolda kayıt alan araç dağın tepesinden bir kayanın koptuğunu kaydediyor, ancak sürücü fark etmiyor. Biraz ilerledikten sonra önce kayan toprak sonra devasa kaya yola düşüyor. Beyaz araç kayanın altında kalmaktan son anda kurtuluyor. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni içerikleri takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.